Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta inanılmaz bir map göstereceğim. Yani inanamayabilirsiniz. Ee, şu an arkamda bir tane map var. Ee, ne olduğunu sizce tahmin edin. Ne? Ne sizce? Şu an videoyu durdurun, yorumlara yazın. Sizce ne? He? Biliyor musun? He? He? Merak ediyor musun? Evet. Arkamda şu anlıkta Clash of Clans dünyası. Evet. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, Clash of Clans dünyası. Bu dünya muhteşem bir, yani map'i sizlere anlatacağım. Gezdireceğim hepsini. Ee, şu ilk başta da map'in yapımcıları falan var. Ee, onları falan gösteririm. Yani güzel bir video olacak. Evet arkadaşlar, şimdi bir aşağı inelim. E, diyor ki um, this is took me like the um, umarım beğenirsiniz. Bu binalar altı saatte yapıldı. Every day, her gün. Her gün altı saatte mi ne yapılmış? Öyle altı saat çalışılmış. E, yapımcılar falan var. Burada göz görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bu kırdım. Salağım işte. Neyse. E, bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Herhalde bunu yaparken bir sıkıntı mı ne olmuş? Ne olmuş? Kışla mı bu? Bilmiyorum bunun ne olduğunu. Ve yine telefon çalıyor. Arkadaşımın annesi bu sefer. Abi bu ne ya?
Şifre verin lan.
Dur.
Aklıma bir bok gelmiyor.
Evet arkadaşlar, yine telefon çaldı. Çok gıcıma gidiyor yani arada. Her videoda arıyorlar ya. Bu ne? Öbür videoda kuzenim aramıştı. Neyse. Bunları geçelim. Bunlar o kadar da kötü şeyler değil yani, abartmaya gerek yok. Evet, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ee, biliyorsanız yorumlarda yaz. Ay bu ne lan? Ha, ordu kampı. Aa anladım anladım. Bu da dan dana diyorum. İnek. İnek herhalde, evet öyle bir şey. Hatırladım, ordu kampı bu. Ama yeşil miydi ya? Bilmiyorum, pek hatırlamıyorum. Evet böyle e, ordu kampı. Bu ne lan? Abi bu ne? Aa, iksir toplayıcı bu. Şu mor şeylerden de anladım. İksir toplayıcı e, iksirlerin içine, yani iksir niyetinde mor yün kullanmışlar. Surprise motherfucker, o ne lan? Oha bu ne? Evet, çok saçma bir blok bulduk, neyse. Çok uğraşmayalım. Ee, burada okçu kulesi var arkadaşlar. Güzel bir okçu kulesi. Kaçıncı seviye, dur bir bakalım.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam sekiz veya dokuz da olabilir. Evet, o civarlarda bir şeydi. Ee, bu da yüksek ihtimalle Klan Kalesi. Değil mi? Klan Kalesi. Klan Kalesi mi bu? Bilmiyorum. Ee, bunları da yorumlarda yazın. Her şey, bildiğiniz her şeyi, ananızı, her şeyi yazın. Bu da hava bombası herhalde. Değil mi? İnek geziyor. Clash of Clans'ta inek geziyor. Evet. Hani kız geziyor ya bir tane Clash of Clans'ta, burada inek geziyor. İşte top arkadaşlar. Kaçıncı? onuncu seviye mi lan bu? Oha. onuncu mu dokuzuncu mu öyle bir şey herhalde. Evet, topun içi görüyorsunuz. Yavaş yavaş belediyeye yakınlaşıyoruz arkadaşlar. Bu ne lan? Abi bu ne? Acaba altın deposu mu ya? Aynen aynen altın deposu. İçinde altınlar falan var. Evet, altın deposudur herhalde, değil mi? He he, altın deposu. Evet. O kara iksir deposu. Vay, kömür var için. Kömür blokları var. Vay, güzel. Adamlar her şeyi düşünmüş. Her gün altı altı saat çalışmışlar. E, bu da güdümlü hava bombası arkadaşlar. Hemen ileride belediyeyi görüyoruz. Ve altın deposu ve Tesla. Tesla, evet. Tesla'nın mavi miydi? Mavi renk yoktu herhalde. Orada da biraz saçmalamışlar. Ve havan. Hadi içine, havanın içine girelim. Uhu. Evet, havanın içi böyle güzel. Evet, e, gayet güzel. Arkadaşlarım kulağıma fısıldıyorlar, canımı sıkıyorlar. E, bu da hava savunmaları. Evet, hava savunmanın içine giriyoruz. Hava savunması. Labirent gibi. Evet. Hava savunmanın içindeyiz. Evet, bu da böyle. Toplar var, ordu kampları var. Abi bu ne? Oha. Bu ne lan? Clash of Clans'ta böyle bir şey var mı arkadaşlar? Yani varsa yorumlara yazın. Çüş. İçine girelim hele. Full gün mü var acaba? Bu ne ya? Full gün. Saçma salak bir şey yapmıştı. Ne lan bu? Neyse. Şöyle bir time set day çekelim hele. Ee, hızlı hızlı time set day. Time aman. Time. Tık. Time set Die. Oo, çıldırtacak bu şey beni. Evet. Time set die. Hile. Ne? Etkin değil mi? Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Hemen bir etkinleştireyim şu hileleri. Azıcık bekleyin.
Başla.
Evet arkadaşlar, hızlıca ayarladım. Bu gördüğünüz şey de yüksek ihtimalle Barbar Kral. Evet. Ama Barbar Kral'da siyah şeyler. Hmm, dur bir düşünüyorum. İnşaatta olduğunda falan oluyordu. Sanki burada bir büyü şeyi gibi. Ne bileyim. Ben de saçmalıyor olabilirim. Bunu da yorumlara yazın. Yazın arkadaşlar. Tüm sülalenize her şeyi yorumlara yazın. Evet. Şimdi altın madenlerine doğru ilerliyoruz. Madenin içine girebiliriz. Şöyle tak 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 giriyoruz. Evet. Madenin içi de böyle. Hızlıca çıkalım. Ee, Clash of Clans map'i işte böyle. Burada survival modda ve sabahtan beri geziyorum, gezdiriyorum tüm köyü. Şimdi belediyeye girme zamanı. Girelim mi? Yapalım mı bunu? Giriyoruz. Şöyle Allah işte. Bu belediye sekiz. Bu ne lan? Heh. Belediye sekiz görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmam asla. Evet. Ve Creeper var. Evet. Creeper neyi temsil ediyor acaba? Bunu bilerek mi koymuşlar? Niye koymuş? Nasılsın, iyi misin? İyiyim kardeş, sen nasılsın? Niye geldin buraya? Vallahi bilmiyorum, burası güzel işte. Senin kimse yok, tertemiz. Ama sen geldin. Gider misin lütfen? Gitmiyorum, sen git. Git al, geber. Dur. Geber geber geber. Git. Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlar, Clash of Clans map'i de böyle. İsterseniz indirebilirsiniz. Ee, eğer ki bulursam linkini, aslında linke değil, ben bunu e, M P C Master'dan indirdim. Ee, siz de bulursanız oradan indirin. Güzel bir e, map. Yani böyle. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Bay bay.